Biraz da yerel siyasetten bahsedeceğiz ve İzmir'e geleceğiz efendim. sekiz Şubat'ta gerçekleştirilecek Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Kongresi öncesi hareketli saatler yaşanıyor. Mevcut İl Başkanı Deniz Yücel resmi adaylık açıklamasını henüz yapmadı. Ancak partisinin İzmir'deki tüm ilçe başkanları il binasında ortak bir basın açıklaması yaparak Yücel'e destek verdiklerini açıkladı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin İzmir'deki ilçe başkanları sekiz Şubat'ta gerçekleştirilecek il kongresi öncesinde ortak bir deklarasyon yayınladı. Partinin İzmir İl Başkanlığı binasında düzenlenen toplantıda ilçe başkanları adına açıklamayı Bornova İlçe Başkanı Ertürk Çapın yaptı.
Genel Başkanımızın kongrelerimize istina, istinaden ifade ettiği uzlaşı ve beraberlik mesajına katkı sunarak ilçelerimizde elde ettiğimiz birikimi il kongresine de yansıtmak istiyoruz.
Çapın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz bir Mart yerel seçimlerinde İzmir'de oy oranını arttırmasında İzmir İl Başkanı Deniz Yücel'in başrol oynadığının altını çizdi.
Süreci eksiksiz bir şekilde doğru planlayarak yöneten, genel merkez ve ilçe başkanlarıyla eşgüdüm ve uyum içinde yürüten değerli il başkanımız Sayın Deniz Yücel, bu başarının baş aktörüdür. Seçim süreçleri dışında örgütü birleştiren ve birleştiren Sayın Deniz Yücel'in siyasette gençliği, enerjisi ve il başkanlığı süresinde elde ettiği tecrübesiyle aynı uyum ve birliktelik duygusuyla partimize katkı sunmaya devam edeceğine inanıyoruz.
Yücel'in partiye katkı sunmaya devam edeceğine inandıklarını belirten Çapın, otuz ilçe başkanı olarak sekiz Şubat'taki ilk kongresinde Yücel'i desteklediklerini açıkladı.
Bu salonda bulunan ve İzmir'in tüm ilçelerini temsil eden ilçe başkanları olarak bizler, delegasyonlarımızla birlikte ve bir bütün olarak sekiz Şubat Cumartesi günü gerçekleşecek otuz yedinci Olağan İl Kongremizde Sayın Deniz Yücel'i desteklediğimizi, bu onurlu yolda birlikte yürümekten mutluluk duyacağımızı belirtmek istiyoruz. İzmir'den yaktığımız bu birliktelik meşalesinin kardeşlik türküleriyle birlikte Anadolu'nun dört bir yanına yayılacağına ve iktidar mücadelemize katkı sunacağına inanıyoruz.
İlçe başkanlarının yaptığı destek açıklamasının ardından gözler mevcut İzmir İl Başkanı Deniz Yücel'e çevrildi. Ankara'da Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ile görüşen Yücel, Kılıçdaroğlu'nun İzmir İl Kongresi'ne davet ettiğini açıkladı. Yücel'in resmi adaylığını ne zaman açıklayacağı ise merak konusu.